Bir kadın olarak kendi ayaklarının üstünde durmayı öğrenmelisin dedi bana. Kendi paranı kazanmalısın dedi bana. Ve hiçbir zaman haksızlığa boyun eğmeyeceksin Hadise dedi. Ve nereden geldiğini hiçbir zaman unutmayacaksın. Çünkü ben de sizler gibi okula gittim. Mezun oldum, Allah'ıma şükürler olsun. Ama okulda bazen içecek almak için bile param yoktu. Ve öyle anlarda kahraman ablam hep bana yardımcı oldu. O yüzden yani şunu demek istiyorum. Hayatınızda kötü şeyler yaşayabilirsiniz. Ama bir hedefiniz varsa, kendinize inanıyorsanız o yolunuzdan hiç şaşmayın. Çünkü ben de öyle o yollardan geçtim. Ben zamanında ilk konserlerimi çok iyi hatırlıyorum. Geceleri 2:30-3 gibi sahneye çıkardım. 2-3 şarkı söyleyip, 10-15 konserde aynı kıyafeti giyip, çok çok az para kazandığımı hatırlıyorum. Ama o günlerin sayesinde nereden geldiğimi ve bu günlerin değerini unutmamam gerektiğini hatırlıyorum. O yüzden iyi ki de o günleri yaşamışım. Bu yüzden bütün miniklere örnek olmak istiyorum. Mini etek giyerek küçüklere kötü örnek oluyor diyenleri de buradan kınıyorum. Klibime ceza kesen RTÜK'ü de kınıyorum. Hayatımda her zaman kadınları güçlü gösteren şarkılar seçtim. Hiçbir zaman kadınları ezen ya da nasıl desem böyle saçma sapan bir konuda yansıtan bir şarkı hiçbir zaman okumak istemedim. Hiçbir zaman ve bunun için her zaman, her zaman savaşacağım. Bir kadın olarak hiçbir zaman boyun eğmeyeceğim. Ben bir Atatürk çocuğuyum. Ben demokrasiye inanıyorum. Türkiye demokrasi ise benim klibim ceza almamalı mesela.
Bu alkışlarınız sadece benim için değil, bütün kızlara, kadınlara, annelere, bütün kadınlara olsun, olur mu? Let's go!